Herkese selam, ben Luni. Bugün sizlerle birlikte zıplamadan oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar bu arada burayı sonradan ekliyorum. Arkadaşlık isteği at deyip duran insanlar var. Arkadaşlar ben bu konuyla alakalı topluluk atmıştım zaten. Birinizi eklersem hepinizi eklemek zorunda kalacağım. O topluluğu okuyun lütfen. Devam edelim o zaman. Ve bugün yanımda lamam yok. Her zamanki gibi de şeyimi zannettiniz değil mi? Ama aslında bugün yanımda lamam yok. Amacımız şu, bu şekilde zıplamadan sadece şu şekilde oyunu bitirmemiz gerekiyor. O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi bu öncekinden daha zor olacak. Şuralara çıkamam. Buralara da çıkamam. Aşağılarda gezmem lazım. Yani şuraların altına falan gireceğim. Cam köprüde nasıl geçeceğim aklına hiç fikrim yok. Aklıma şöyle bir taktik geldi. Cam köprüde eğer bir kere deneyeceğim tek başıma. Olmazsa Discord'umuzda sizlerden birini alacağım yardıma. O önden kobay olarak gidecek dümdüz bir şekilde. Çünkü dümdüz bir şekilde geçmenin bir taktiği var galiba. Yani shift lock'la geçiliyormuş, öyle duydum. Önden kobay olarak birinizi göndereceğim Discord'dan geleceklere. Öyle geçmeye çalışacağım oraya. Yoksa başka bir şekilde geçemem ya da zıplamam gerekecek. İki türlü deneyeceğim. Bir tek başıma bir de sizlerle birlikte biriyle. Olmadı tek başıma zıplayarak devam edeceğim. Oraya yapacak bir şey yok. Çünkü dediğim gibi oraya zıplamadan geçmek çok zor bir şey. Dümdüz gelmesi gerekiyor ve çok kalabalık olduğu için kimse de ölmeyeceğini düşünüyorum. Abi mesela buraya çıkabilirim ama buradan şuraya nasıl çıkacağım? O yüzden o alt katta gezeceğim büyük ihtimalle. Ya da biri bana hasar verince nasıl kaçacağım hiç fikrim yok. Jump rope'da bir... Bu arada ben zıplamadım. Birinin üstüne şöyle gelince zıpladı. Vallahi. Ya da zıplamış olabilirim, bilmiyorum. Ya ne olacak sanki yanlışlıkla zıplamışımdır. <laughs> Dediğim gibi jump rope'u nasıl zıplamadan geçeceğim hiç fikrim yok. Yani insanlardan beni taşımasını isteyeceğim. İnşallah taşırlar. Onun haricinde orada ölürsem dediğim gibi takipçilerle geleceğim. Aynı şekilde Glass Bridge'de nasıl geçeceğim bilmiyorum zıplamadan. Hani buralara geçmek gene basit de. Orada ne yapacağım hakkında hiç fikrim yok. İnşallah geçeriz. Ve başladık abi. Bu arada uzun zamandır video gelmiyordu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir 3-4 gün olmuştur rahat. Burayı şu şekilde bak yapanlar bize götürürse çok güzel olur da götürmezler. Hiç öyle bir insanın olacağını sanmıyorum. Belki şu götürür hani, bakalım. Yapamıyor da. Okey, biz klasik kendimiz gideceğiz. Şu şekil. Zıplayamayacağım için ne olur ne olmaz bandajımızı alalım burada her zaman gibi. Daha garanti olur en azından. Koş abi. Kimseyi umursamayacağım burada. Bu arada siz de dediğim gibi takipçilerimi alacağım. Yani sizlerden birilerini alacağım Discord'dan. Siz de bu tarz videolarıma gelmek istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açarsanız tabii mutlu olurum da. Discord'umuza gelmeniz lazım. Açıklamada Discord linki var. Oraya gelirseniz çok mutlu olurum. Bunlar bug'la geçmiş. Ben direkt sizi sıkmayayım. Sonraki turda geçelim ya. Arkadaşlar ben şimdi YouTube'a topluluk attım. Discord'da duyuru falan attım. Bu tarz videolar gelmek için siz de dediğim gibi Discord'a gelmeyi unutmayın. Tekrardan zıplamadan geçmemiz gerekecek. Çok zor olacak bu bizim için. Ben unutup zıplamaya başlayacağım diye korkuyorum. Başta yapmış olabilirim. Hiç fikrim yok. Yaptıysam da kusura bakmayın yani. Ölüyordum oğlum, o ne? Vur hadi, vur vur vur, vursana. Vur. Vuramazsın öyle adam ol. Şimdi abi başlıyoruz. Geçmeye çalışacağız. Klasiktir. Geçersek çok güzel olur. Bu arada ana kanalda video çekeceğim. Bu video çektikten sonra. O yüzden ana kanalda takip ederseniz çok mutlu olurum. O da açıklamalar kısmında var. Tek başıma video çektiğim için çok konuşamayabilirim. Yani çok durgun olabilirim. Ben tek başıma çekince çünkü çok konuşamıyorum. Şimdi kurabiyeyi alacağız. Üçgen çıktı. Ya Mona Lisa sadece yayınlarda geliyor bana. Gene dün Ki yayında dün müydü yayın? Dünkü yayında herhalde. Ya dün ya önceki günkü yayında gelmişti. Ya bir günkü yayında gelmiş işte. Abi Mona Lisa çok kolay bence. Öyle diyeyim size yani. Tek başıma olduğum için odaklanması da daha kolay oluyor böyle şeylerde ya. O yukarıya ben çıkamayacağım. Zıplama yasak bana ya. Of neyse. Şuradan şöyle yapsam yok olmuyor. Neyse. O zaman diğer tura geçelim ya. Beklemenize hiç gerek yok burada boş boş. Arkadaşlar buraya da geçtik. Şimdi gece olacak. Gece olunca zıplamadan ne yapacağımız hakkında hiç fikrim yok. İlk denemem benim burada zıplamadan geçmek için. Büyük ihtimalle aşağıya gireceğim. Dediğim gibi yanımda lama gibi biri olsaydı en azından beni korurdu. Hani ölme riski biraz az olurdu. Yapacak bir şey yok abi. Takipçilerimi alınca bu arada takipçilerimi cam köprü gibi yerlerde önden göndereceğim. Zıplamada onlar beni taşır. Çünkü dediğim gibi şey yapacağım. Hide and Seek'te de büyük ihtimalle beni korur. Şey planım var Hide and Seek'te eğer sizden biri gelirse. Kapının içine gireceğim bir tane. Önümde de siz olacağınız için hani kapının içinde. Kimse orada biri var diye düşünmez herhalde. Öyle bir taktiğim var. Planım yani en azından olursa. Onun haricinde aklıma şu anda hiçbir şey gelmiyor. İnşallah geçeriz. Tuvalette mi saklansak diye düşünüyorum. Şuranın bir üst katı var ya. Buraya çıkabiliyoruz abi. Buraya çıkarsak şu şekil. Bir dakika. Sonradan karşıya nasıl geçeceğim? Şu şekil geçilmiyor. Ne yapabiliriz? Bir saniye. Şuraya çıkarsak. Buradan şuraya çıkar. Şu şekilde. Buradan şuraya geçersek. Heh. Burada durabiliriz. Okey. Burada bekleyeceğim abi. Ya da fightlayabiliriz de fightlama riskine giremem hiç. O yüzden burada bekleyeceğim böyle. Şurada şu şekilde duracağım, bekleyeceğim. Biri gelirse bandajımız var, sıkıntı yok. Kaçarken yanlışlıkla zıplayıp tuşuna basmam inşallah. Ben daha deşi alamadım. Evet öyle bir bilgi. Ben daha hala deşi alamadım. 1B istiyor, bende o kadar yok. Ya abi bana niye gelirsin ki? Git. Okey. Hadi gelsin abi. Arkadaşlar çok büyük hata yaptım. Oradan çıktım. Bir daha oraya çıkamayacağım. Ve bu bana oynuyor. Ne yaptıysam ben buna. Okey abi biraz daha rahatız. Canımızı daha çok doldurduk. Ya abi. Öldük, net öldük. Kaçarımız yok buradan. Bir tane bisküvi ısırdım. Kaçarsam çok iyi olur da imkanı yok abi buradan. Evet. Ben en iyisi sizden birini alayım, yoksa böyle olmayacak abi. Hemen sizden birini alıp geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar şimdi kaldığımız yerden. Ve yanımda Enes var bu sefer. Yani daha kolay olacak bizim için. Hem gece hem de ip atlamada bir beni taşıyacak net bir şekilde eğer oraya kalırsak. Ve ekstra olarak cam köprüde ne yapacağım hakkında hiç fikrim yok. Cam köprüyü geçemezsem sonraki tur mecbur zıplayarak geçmek zorunda kalacağım. Onun haricinde gerisi zaten kolay olacak. Ben direkt sizi geceden devam ettireyim çünkü biz gecede ölmüştük en son. O zaman let's go. İşte yanında birinin olmasının avantajı. Al bandaj lazım olur. Arkadaşlar ben 2 dakika AFK'ydım. O süre içinde Enes beni korudu. Şimdi devam edebiliriz abi.
Gelsene ha. Oğlum sizin canınız az bana karşı şu an. Birine daha vurdum. Birine daha vurdum. Ah be neyse. Ölmem herhalde ya. O kadar canım az değil. Ama bunun canı o kadar az. Okey, sıkıntı yok. Şu anda iyi gibiyiz. Bakayım. Şuna da bir tane daha vurayım. Rahatız ya. Şimdi arkadaşlar Hide and Seek'e geçeceğiz. Hide and Seek'te hem çıkışa gideriz rahatlıkla. Çünkü bu takipçim çıkışların hepsinin neredeyse yerini biliyor. Ben üst kattakileri biliyorum sadece, alt katı bilmiyorum. Hem de rahatlıkla bitirebileceğimizi düşünüyorum. Katil olursak zaten net öldük zıplayamadığımız için. Sprintimiz biraz daha yavaşlıyor. Onun haricinde bir sıkıntı yaşamayacağız ya. Üst kattakiler artık değişmiş galiba. Random artık galiba. Bilmiyorum, ben hala aynı gördüm. Biz gittik sabah. Aynı yerlerde vardı. Olmadı buluruz ya, ne olacak. Üst katta zaten başka oda yok ki adam akıllı. Bir o iki oda var. Bir arkada bir tane oda var. Diğerlerinin hepsi başka yerlere açılıyor. Hide and Seek abi. Bilerek Hide and Seek istiyorum çünkü şu ip çekme gelirse space'e basamayacağım için space'e basmak yasak. Yani zıplamak yasak falan. İpi çekemeyeceğim. Takıma salmam gerekiyor bütün olayı. O yüzden mecburum şu an Hide and Seek'te. En rahat o. Ama zıplayamıyorsun, basıyor. Yok, space'e de basmıyorum ben direkt. Mesela shift'e basmak yasak diyor önceki videoda. Bu arada arkadaşlar bu tarz video challenge'ların devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açıp yorumlara yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü şöyle bir olay var. Biz bu challenge'ları dünyada ilk yapanlardanız. Yani direkt Türkiye'de değil dünyada. Çünkü araştırıyoruz biz düşündüğümüz challenge'ları. Bütün İngilizce olarak farklı farklı şekilde zıplamak yasak olsun, space yasak olsun. Ve hiç öyle video gelmiyor. Yani ya yapanlar bizden görmüş olabilir ya da artık devamını bilemeyeceğim. Büyük ihtimalle çalmıştır. O yüzden şu anda rahatız. Yani dünyada ilk yapanız bu tarz içeriklerin gene dünyada ilk olan içeriklerin devamını istiyorsanız dediğim gibi like atıp abone olup bildirimleri açıp yorumla yazabilirsiniz. Ve takipçilerle daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Şu anda arkadaşlar renk seçiyoruz. İnşallah mavi gelir ikimize de. Çünkü kırmızı artık daha da zorlaştı maviye göre ve kırmızı geldi abi. Ne istesem tersi geliyor ya. Sana mavi geldiyse yazma da kırmızı mavi gelmiş. Okey. Tamam, nereye gittiklerini yazarsan çok güzel olur. Başlangıçta görürsen. Altı üst. Burada ölmeyiz inşallah ya. Buralara kadar gelmek arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Biz burada ölünce devamını görüyorsunuz. Ama biz buradan geri buraya kadar gelmek için bir neredeyse yarım saat falan uğraşıyoruz. Bazen ghostlayanlar oluyor, ölüyoruz falan filan. Bazen direkt full bize saldıranlar oluyor. Neden sizce? O yüzden çok zor oluyor. Siz burayı direkt görüyorsunuz ama biz buralara kadar gelmek için çaba gösteriyoruz yani. O yüzden emeğimizin karşılığı olarak abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Burada bir yerde ses var üst katta da. Evet, burada birisi var. Gel abi buraya. Abi ben bunu yakalamam lazım ya. Burada biri var. Bunu yakalayabilir miyiz? Hadi abi. Ben niye vuramıyorum? Heh, vurdum. Okey.
Şöyle bir tane daha vurdum. Okey abi, kestik. Sıkıntı yok. İnşallah takipçim yaşar. Tek isteğim şu an. Onu korumaya çalışacağım da nerede olduğunu bilmediğim için. Yaşar herhalde ya. Üst kattaydı en son. Alt kata inmiş olabilir. Üst kattan sesler geliyor. Nasıl koruyacağımı da söyleyeyim. İteceğim. Takipçime saldırıyorlar ya diyelim ki. Onu iteceğim. Bu sayede yavaşlayacak. Bizimki de kaçabilecek. Şu anda güvendeysen chat'e bir yazsana, ona göre biraz daha şey yapayım. Aa, o ölmüş. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bir tane VIP öldü. İki tane VIP kaldı. O iki VIP haricinde ekstra olarak 16 binli adam var. Onun haricinde bir tane 30 binli adam var. Güven hayır. Şu anda güvende değilsin galiba anladığım kadarıyla. Güvende değilsen yazmana gerek yok ya. Sadece güvende olunca yazarsan daha iyi olur. Hayır. Arkadaşlar yandık ya. <laughs> Ya şanssızlığa denk geldi biraz. Onu direkt VIP kovaladı. Bu takatlı bir VIP kovaladı. Buradan sonrasında yapacak bir şey yok. İnşallah bizi şey yaparlar. Tek devam edeceğim. Ölürsem zaten jump rope'da oradan size gösteririm. Ben direkt hide and seek'i geçeyim. Çünkü boşa bir dakika beklemeyin. Zaten hiçbir şey yapmayacağım. Öldürdüm birini. Sonraki turda da zaten ip atlamada ölürsek direkt oradan devam ederiz. O zaman geçelim. Arkadaşlar beni taşır mısınız yazdım. Kimse cevap vermedi. İnşallah taşırlar. Bekleyeceğim olduğum yerde. Ya şu anda şöyle düşünün beni. Squid Game'deki 222 gibi. Sanki ayağım kırık da zıplayamıyormuşum gibi düşünün. Şu anda space tuşuna basmam kesinlikle yasak. İnşallah beni taşırlar. Taşırlarsa çok güzel olur. VIP'den falan destek isteyeceğim. Sordum da birini. Aşağıya düştü biri. Ha, burada başlangıçta aşağıya düşünce ölmüyorsun herhalde. Beni taşıracak var mı diye sordum da. Hadi taşın ya. Adam kim taşınmak ister diye sordu. Ben de ben dedim. Ya beni taşırlar çok güzel olur ya. Hala diyorum beni taşır mısınız diye inatla. Hadi abi bana bir invite. Beni taşı lütfen, beni taşı, beni taşı, beni taşı. Abi. Bilerek dedim ki hani benim space'im bug'lı dedim. Beni taşır mısın dedim de kimse taşımadı. Bekleyeceğim, olmadı son saniye iş yapacağım. Şuraya kadar gideceğim. Ayağım kırılacak ya, oradan geçmeyi deneyeceğim. Düşünce çünkü şey oluyor. Ama çok o daha zor olacak ya. Bir kere şurada hiç ayağım çarpmazsam bir daha taşırım. Geçerim. Hala diyorum adam hadi diyor, ben de diyorum ki space'im baktı. Lütfen beni taşıyın falan diyorum da. Noob geliyor. Tamam Noob kral ya. Space'im bug'lı değil, video çekiyorum da işte kral adam. Ya da ipin ortasında atacak, hiç fikrim yok ikisinden biri. Şuraya da atarsa işime gelir. Koşsam zaten ayağım sakat olacağı için hiçbir sıkıntı olmaz. Hadi Noob. Kral ya. Teşekkürler dedim. Ona bir de hediye olarak bandaj atacağım. Şöyle gelsin. Bandaj attım hediye olarak. Çok iyi arkadaşlar. Buraya da geçtik. Cam köprüde ne yapacağımız hakkında hiç fikrim yok. Cam köprüyü geçersek zaten kolay olur. En kötü tekrardan şey veririz. Rebel veririz. Rebel yapabiliriz çünkü diğerlerine göre. Cam köprüyü nasıl geçeceğim hakkında ufak bir fikrim var aslında da. Onun için işte takipçi çok lazımdı. Ölünce biraz daha zorlaşacak için. Dümdüz gitmeleri gerekecek. Yani şöyle söyleyeyim. Şu şekilde geçersek yanlış bilmiyorsam bir cama atlayabiliyoruz. Ama emin değilim.
Olmadı burada ölürsem zıplayarak geçmek zorunda kalacağım. Buraya bir sonraki tur yapacak bir şey yok. Şunu itelim de bunu itince bir tane videomda görmüştünüz, bug oluyor. Ben yapmamıştım, biri yapmıştı. Tekrar deneyeceğim. Ama gerek var mı ya? Şimdi bir tanesine giderler herhalde. Okey. Çaprazlı mı? Hayır ya. Tek korktuğum şey buydu arkadaşlar. Çaprazlı gidemem. Ne yapacağız? Şöyle bir şey deneyeceğim. Okey. Ah be, yok atlanmıyor. Zıplamadan atlanmıyor. Arkadaşlar ben buraya geçeyim çünkü zıplamadan atlanmıyor burası. Ben hemen geçip geleyim buraya en iyisi. Arkadaşlar bu arada biz oraya kadar gelmeye çalışırken Mona Lisa geldi hatta takipçimin yanına. Şimdi ben Mona Lisa'yı nasıl hızlıca geçiyorum izleyin. Bakın Mona Lisa'nın taktiği bu. Hızlı hızlı yaparsan arada bir şuraya da kayacaksın. Boşlukları umursamadan şu şekil. Bu arada arkadaşlar başka YouTuber'lara video gelmesi istiyorsanız like atıp abone olup belirtebilirsiniz. İsterseniz yaparız. Mona Lisa'yı çatlatması daha zor diğerlerine göre zaten. Gördüğünüz gibi taşırmama rağmen çatlamıyor. Ya Mona Lisa kolay diyorum. Boşa demiyorum arkadaşlar. Şu şekilde. İçeride çatlatsanız zaten hiçbir sıkıntı olmaz da. Videoda gelmesi hep isterdim. Sonunda geldi videoda. Şu şekilde abi. Süremiz daha çok var. Yani bir dakikamız falan vardır rahat. Şöyle. Ya arkadaşlar bomba attı. Bomba attığı için çatladı ya. Bir tane daha bomba atarsa çatlar. Oradan sonrasını zaten tıklamam gerekecek. Sıkıntı çok olmaz aslında ya. Derken Mona Lisa bitmedi. Niye bitmedi? Normalde biterdi böyle yapınca. Kapattılar, kaldırdılar mı onu? Az boşluk olduğu için. Heh, tamam. Bu kadar kolay dediğim gibi 10 saniye kala bitirdik. O zaman kaldığımız yerden devam edelim. Alıyorum şu an. Burayı mecbur zıplamam gerekiyor. O yüzden şey yaptım. Takipçi aura farmlayacağım dedi. <laughs> İşte. Hocam revive'ın yok mu ya? Arkadaşlar orayı gördünüz zaten, mecbur zıplamayarak geçmem gerekiyor. Çünkü benim deşim hızım 5 değil 4. O yüzden orada yan yan gidemezdim ki zaten çapraz olunca da gidecek bir şeyim olmuyor. O yüzden mecbur geçtim. Kusura bakmayın. Şu anda rahat olacak. Öyle düşünüyorum. Takipçimiz öldü işte, gördüğünüz aura farmlarken. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Takipçim öldü cam köprüde. Aura farmlayacağım dedi. Farmlarken öldü. Videoya çıkmak için. <laughs> Şimdi devam ediyoruz. Kaldığımız yerden cam köprüyü geçtik. Mingle'a gidiyoruz. Mingle'da keşke takipçim de olsaydı. Hani içecek biri olurdu. Ama 5 kişi kaldık. 5 kişi de zaten güçlü kişiler çoğu. VIP falan var. Kron bozuk olduğu için tabi bakamıyorum da. 6000'li var. VIP var. 15 var. Bir tane daha VIP var. Zor olacak yani bayağı. Ben Mingle'da genelde öldürürüm de inşallah full tek verir. Mingle'ı size vereceğim en iyi taktik tek sayı rakamlı şeylere gidin. Kapılara. Oralar hızlı açılıyor. En hızlı açan 1, 2, 3, 4, 5 diye gidiyor. En son şurası açılıyor. Oralarda durmayın. Şuralarda durun. Koş abi koş koş. Kimse bizi boğmaya gelmiyor değil mi? Okey. Sıkıntı yok.
Rahatız. Okey, geçtik burayı da. Bu arada gördüğünüz gibi Mona Lisa'yı yapmıştım. Çok kolay yani Mona Lisa videoda. İlk defa geldiydi. Güzel oldu videoda gelmesi Mona Lisa'nın. Şimdi takipçimin ölmesinin zorluklarını yaşayacağım. Anına geliyoruz yavaş yavaş. 3 diyecek. Hepimiz o odaya çullanacağız. Orada 2 kişi kesmek gerekecek ve biri de ben olacağım büyük ihtimalle. VIP'lerden biri 25. Evet 5 dedi. Gel gel gel. Oğlum gelsene. Kapat, okey. Kimse kimseyi boğmaya çalışmaz herhalde ya. Boğarlarsa kendileri de ölür çünkü. Gerçi ölmezler. VIP kurtarır. Okey. O yüzden köşelerde dolanalım. Bence mesela biri seni boğuyor ya. Eğer sen durmadan tutturduysan bir tane bile yanlış yapmadan, sen geri dönüp bir tane dirsek vursan onun canı azalsa çok güzel olur. Bu da böyle bir şey artık. Tabii ink game izler mi bilmiyorum da moderatör ekibi. Moderatör ekibi izliyorsan bak, eğer hepsini tutturursak bir tane dirsek koyalım boğulurken o şey olsun, hasar alsın. Daha şey olur en azından. Play to win'e gider biraz. Çünkü öbür türlü her türlü ölüyoruz şey olunca, yükseltince şeyi. 5 yapınca gücü. Konuşamadım. Mingle bitti abi. Şimdi Sky Squid Game'e gidiyoruz. Bir verirse adamlar bu bence. Bir verdi de boğmadım ya, direkt girdim. Gerek yok. Şimdi Sky Squid Game'de sıkıntı yaşayacağız. Biraz. Efendim. Çok yaşamayız inşallah ya. Abi koş. Şuradan şu şekilde gidelim. Junhee var arkamızda. Junhee bizi boostladı iterek. Yanlış yere gidiyormuşuz bu arada. <laughs> Ya bu kaçıncı videomda Sky Squid Game'i kalışım bilmiyorum ama gene öleceğiz bu arada. Ben kazanabileceğimi sanmıyorum. Bu arada şu ana kadar farkında olmadan zıpladıysam cam köprü haricinde kusura bakmayın. Farkında olmadan zıplamış olabilirim. Hiç hatırlamıyorum. Abi arkamıza baktık şöyle. Ortada düğme falan var işte, baktık. Biri aldı falan. Animasyon güzel. Her zamanki animasyon ama. Junhee bizi boğacak şimdi, hazır mısınız? Bak Junhee'ye laf atıyoruz böyle. Bir anda atlıyor kafamıza, Junhee bizi boğuyor. Arkada mikrofon var. Zıplama mesela. Oğlum zaten zıplama yasak zaten. Konuşamadım bak. Ya abi niye vurdun? Abi direğe aldı, hayır. Bir saniye. Bir tane daha vurdum. Buna bir tane daha vurdum. Canı çok az. Arada bir tane Junior'ı da geçiririm dedim de geçiremedik. Geçiremiyoruz kimseyi, çok kötü. Vurdum bir tane daha. Okey, buna da vurdum. Vuramadım. Buna vurduk. Canımız şu an bizim çok iyi. Aşırı iyi hatta. Böyle devam edersek güzel olur. Hiç hasar almadan. Bana vurma. Bana vurma ama ya. Bana vurma ama. Hiçbirini mi tutturamadık? Neyse, iyi ki de vurdu.
Bana vurdun da ne oldu şimdi yani? Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Kimin kazanacağına bakmak istiyorum sadece şurada. Hangisi kazanacağına. İnşallah şu kazanır. Çok sinir oldum buna. Ama imkanı yok. Myungi kazanacak büyük ihtimalle. Bekleyecekler, sonra da Myungi kazanacak. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu arada Enes'e de geldiği için teşekkür ediyorum. Siz de bu tarz videolara bana çıkmak için Discord'a gelmeyi unutmayın. Açıklamada Discord sunucumuz var. O zaman görüşürüz ve bay bay.